Arkadaşlar bugün yanımda Kuzey var.
Arkadaşlar bugün da Hmm. Bu
Şimdi dün dün de video çekmiştik ama bugün beni affedin kendimi tutamadım.
aynen. Şimdi bugün komşu komşu çekeceğiz.
Sa komşu komşu saatin kaç?
Ben de buradayım.
Sen o sen sonra çekmek istemiyordun ha? Lan gel lan, lan gel lan, lan gel lan.
Arkadaşlar bunlar boş şeyler yapıyor yani.
Lan, lan benim kanalım lan.
İşte boş boş kavga ediyorlar arkadaşlar. Ya kavga etmeyin.
Vay, bir saat sonra. Tamam arkadaşlar bu iş bitti. Şimdi barıştık. Şimdi oynuyoruz. Ebe ebeyim. Şimdi şu komşu komşu saatin kaç oynuyoruz? Başlayalım arkadaşlar. Başlayalım mı? Ebe benim. Hadi bakalım. Hadi arkama geç. Ben görmeyeceğim. Bu yüzden işim birazcık zor. Komşu hadi. Sorun.
Komşu komşu.
Komşu komşu.
Ne yapıyorsun?
Çok yakındasınız. Çok yakındasınız. İstediğim burada.
Komşu komşu ne yapıyorsun?
Saatin kaç olacak?
Saat.
Komşu komşu saatin kaç?
Komşu komşu saatin kaç?
Komşu. Sin kaç?
Saatim bir adım.
Bir. Bir. Komşu komşu
Kom.
Komşu.
saatin kaç?
Sin kaç?
Üç adım.
Bir, iki,
Bir, iki, üç. Komşu komşu.
komşu saatin kaç?
Sin kaç?
Saatim.
Beni yakaladı arkadaşlar.
Yes arkadaşlar.
Evet. Ebe benim. Ebe benim. Hadi.
Komşu komşu saatin kaç?
Saatin kaç?
Dört.
Bir, iki, üç, dört.
Dört. Komşu komşu saatin kaç?
Saatin
Bir.
Kaçtım. Oley!
Yes.
Ebe niye yakalamadı komşuyu? Yakalayabilirdim. No.
Evet hadi ya.
Hadi.
Hadi bakalım geç yerine.
Komşu komşu saatin kaç?
Komşu saat.
İki adım.
Komşu komşu saatin kaç?
Saatin kaç?
Üç adım.
Bir, iki, üç.
Komşu komşu saatin kaç?
Komşu saatin kaç?
Üç adım.
Bir, iki, üç.
Yakaladım. Yakalayabiliyoruz. Üç adım en dibindeyim.
Evet.
Dur.
Yine ben. Hadi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu Video burada bekleyeceğim tabii de. Ev birazcık delirdi. Lütfen bu videoyu ben birazcık ara vereceğim. Durabilir misiniz? Evini şimdiki kim çabamız evini nasıl iyileştirebileceğimiz. Yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Evin! Evini, evini tuttum. Tuttum. İle yap ile. Oha! Evini tuttum. Konuşacağım.
Evet arkadaşlar videoyu bitirelim.
Videoyu bitirmeyin lan.
Lan. Hayır. Lan. Lan siz de.
Tamam devam ediyoruz.
Evet.
Sıra eve benim. Hadi sorun.
Gel gel.
Komşu komşu. Saatin kaç?
Dört adım.
Bir, iki, üç, dört.
Bir, üç, dört.
Yakaladım.
Yakalayamıyorsun.
Hayır dibindeyim ha.
Hayır dibinde olsam bile ben senin dibindeyim. Saatim. Sı saatim.
Hayır.
Yakaladım. Çocuklar. Ya eve yine oldu.
Çocuklar çocuklar.
Ben bu işi buldum.
Çocuklar sıradaki ebe ben olabilir miyim?
Hadi
Ama
Ya hep misafir geliyor tamam. Neyse.
Tamam sıradaki ebe benim.
Komşu komşu saatin kaç?
Komşu saatin kaç?
İki adım.
bir, iki.
Bir, iki.
Komşu komşu saatin kaç?
Komşu saatin kaç?
Saatim.
Aley! Kimi yakaladık?
Sırada yakaladım.
Kuzey'le ben yapıyoruz.
O zaman
Gel Kuzey.
Ya tek kişi.
Kaç diyelim gel kulağına söyleyeyim.
İlk kimi yakaladın? İlk beni.
Video mahvoldu.
Arkadaşlar videonun kutusuna bakmayın. Devam edeceğiz. Çiğdem teyze bizi durdurmasın. Hadi. Evet sor.
Komşu komşu. Yani siz sorun.
Komşu komşu saatin kaç?
Saatin kaç? Üç adım.
Bir, iki, Doğru geri gidelim.
Biraz geri gitseniz akıllı.
Gelin hadi başla bakalım.
Hadi arkadaşlar.
Komşu komşu saatin kaç?
Birlikte komşu saatin kaç?
Üç adım.
Bir, iki,
Üç.
Komşu
Komşu
Komşu komşu.
komşu saatin
komşu saatin
Saatin kaç?
kaç?
Saati var.
Arkadaşlar.
Video.
Eyvallah sıra bende.
Senden sonra videoyu bitirelim.
Bitir mi?
Aynen. Senden sonra.
Ben bence bitirmeyin kardeşlerim.
Biraz geriye gidelim. Ben ben bitirelim.
Ben
Ay hadi dön dön dön. Hadi devam edelim önce.
Komşu komşu saatin kaç?
Komşu komşu saatin kaç?
Üç adım.
Bir, iki,
Üç.
Komşu komşu saatin kaç?
Saatin kaç?
Saat.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz.
Ama bir şeyi unuttuk.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bir şey söylemeyi unuttuk. Arkadaşlar videoya abone olmayı, zil butonu açmayı ve beğenmeyi Unutmuyoruz.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arada Derin Su ve Evi arkadaşlar bu arada Derin Su ve Evindeki benim kanalıma abone
Ve Derisi ve Evi kanalını da
Tamam hop hop hop
olabilirsiniz.
oynayabilirsiniz. Çok güzel bir kanal.
ben buradayım. Hop ben buradayım.
İstanbul'a Allah izin
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
verirse yine gideceğiz. Tabii zor işimiz.
Hadi hoşçakalın.
Babam gelecek.
Hayır videoyu bitirelim.
Videoyu arkadaşlar.
Sivas'ta da video, video çekeceğim.
Ya bitirsene kardeşim.
İşimi bilmiyorum. Neyse bu videoyu da burada.